Fiyatlar çok yüksek ama hizmet ve e, mal kalitesini korumak lazım. E, servis hizmet kalitesini korumak için nitelikli arkadaşlara, bu işi iyi bilen, yabancı dili güçlü, e, konuyu anlayan, psikolojik olarak size yaklaşabilecek arkadaşlara ihtiyaç var.
Çok önemli.
E diyorum ki onlar gitti. Pandemiden sonraki dönemde gittiler. Şimdi o kadar bu iş çıkmaza girdi ki son bir senede daha kendine güvenen, kurumsal yapısı güçlü, marka değerine güvenen işletmeler kanunda yeri olan servis ücreti formülüne gittiler. Nedir kanunda yerini niye anlatıyorum? Bu konuda da çünkü yanlış anlaşma var. Siz menünüzün her sayfasının altına kapıdan daha girmeden asmanız gereken menü de dahil olmak üzere bu işletmede yüzde şu kadar servis ücreti uygulanır derseniz bunun kanunda yeri var. Siz misafir olarak ben bunu yazıyorum, size bilgi veriyorum. Siz menüden yemek seçerken ha demek ki bu kadar da servis ücreti ödeyeceğimi görüyorsunuz.
Evet.
Bu aslında ikimizin arasında imzalanmamış karşılıklı bir akit yerine geçiyor. Ben bu fiyatı o zaman boş verin servis ücretini. Siz fiyata bonfilenin karşısında yazılan fiyata da itiraz edersiniz.
Doğru.
Etmiyorsunuz çünkü görüp sipariş ediyorsunuz. Servis ücretini de bir buna dahil edilecek bir oran diye görün. Ama biz bundan memnun değiliz. Biz bunu yapıp size zorla bir ne kadar oranda bahşiş vermek isteyeceğinizi zorla dikte etmek istemiyoruz. Ama biraz evvel anlattığım son on yılda gelen geçiş sürecinde oranların nakit bahşişte yüzde bire ikiye düştüğü yerde çalışanlara artık tahammül edemiyoruz diyenleri koruyabilmek adına bu sistemi uygular hale geldik. Bu sefer ne oldu? Siz mutsuzsunuz. Bu benim gelirim sayıldığı için çok büyük bir yüzde elli beş altmışa varan kısmı kesintiye uğrayarak kalanı çalışana dağıldı. Ve çalışan ben bu hesabı da anlamıyorum, büyük de kesintiye uğruyorum, bu kadar servis ücreti yazıyoruz, benim cebime bu kadar kalıyor diye mutsuz. Siz zorla sizden istenen kısımda mutsuzsunuz. Ben de bu işleri sadece çalışanımı memnun etmek için yaparken bir sürü bürokratik de engelle uğraşırken iki tarafı da mutsuz eden pozisyonda kaldığım için mutsuzum. Dolayısıyla şimdi diyoruz ki kredi kartıyla bütün dünya örneklerindeki gibi medeni olan metoda dönelim. Maliye ve Hazine Bakanlığımız, Gelir İdaresi bütün işi kayıt içine alsın.